Hepimizde bıraktığın izler farklı, hislerimiz aynı. Kasımlar sensiz, özlemimiz tarifsiz. Tam seksen beş yıldır.
De aramızdasın atam. Yımını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması.
Gel abi çapraza istiyorsan.
Milli mücadelemizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi, bağımsızlığımızın mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünde öncelikle rahmetle ve hürmetle anıyoruz. Mensubu olduğu topluma yön verecek, rehber olacak liderlere sahip olan milletler ne yaşarlarsa yaşasınlar, küllerinden doğarak yeniden ayağa kalkmayı her zaman başarabilmişlerdir. Biz de bu noktada Türk milleti olarak şanslı milletlerden bir tanesiyiz. Cesareti, kararlılığı ve vizyonuyla yokluk içindeki bir milleti ayağa kaldırmış bir lidere sahibiz. Onun açtığı bu bağımsızlık yolunda bizlere düşen en büyük görev Atatürk'ü ve yüzüncü yıl gururunu yaşadığımız Cumhuriyeti anlamak ve yaşamaktır. Bu anlayışla onun emanet ettiği ilke ve değerleri koruyor ve kendimize örnek alıyoruz. Türk milleti için her türlü zorluğa katlanmış olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim diyerek kalbimizde büyük bir taht kurmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk fikir, ideal ve eserleriyle tarihimizden kültürümüze, dilimizden sanatımıza kadar her alanda aramızda yaşamaya devam edecek. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi, o dönemin gazilerini, kahramanlarını da rahmetle anıyorum. Değerli misafirler, bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak açtığımız on Kasım Anılarla Atatürk sergilerini halkımızla buluşturuyoruz. Ben tüm halkımızı sadece bugün için değil, bugünden sonra da sergimizi ziyaret etmeye davet ediyorum. Atatürk'ün Bursa Ziyaretleri sergimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi iki ile otuz sekiz arasında on altı yıl içerisinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bursa'mızı tam on sekiz kez ziyaret etmiş. Milli Savunma Bakanlığı arşivinden yararlanarak hazırladığımız fotoğraflarla Atatürk sergimize de büyük liderin çeşitli fotoğraflarını halkımıza sunuyoruz. on iki Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar Tayyare Kültür Merkezi'nde ziyarete açık olacak sergilerimize tüm halkımızı bekliyorum. Aslında Gazi'nin on sekiz kez Bursa'ya gelmiş olması şehrimizi ne kadar sevdiğini ve şehrimize ne kadar değer verdiğinin de göstergesi. Sözlerimi tamamlarken tekrar başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canını seve seve feda etmiş tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Katıldığınız için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
E, bir Bursa üzerinde uçuş yapmasını sağ, zannediyor. Amacı kadınlarımızı işte uçuşa, havacılığa özendirmek amacıyla.